Sayın Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyemiz, değerli kurum, kuruluş temsilcileri ve değerli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Barolar Birliği Finansal Teknolojiler Hukuku Komisyonu, Birlik Başkanımız Sayın Avukat Erinç Sağkan ve Yönetim Kurulumuzun takdirleriyle geçtiğimiz yıl kurularak çalışmalarına başlamıştır. Bilindiği üzere avukatlık mesleği toplumsal hayatta ortaya çıkan değişimleri çok yakından takip etmeyi gerektirir. Finansal teknolojiler de hem 2008 krizinde hem de pandemi döneminde dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de toplumsal hayatta çok önemli değişikliklere neden olmuştur ve olmaya da devam etmektedir. Bu bağlamda finansal teknolojilerin tam olarak anlaşılması önem arz etmektedir. Ancak bu alanın potansiyeli henüz dünya genelinde de tam olarak öngörülememektedir. Teşekkür ederim. Finansal teknolojilere ilişkin çalışmalar açısından önemli bir zorluk, birden çok alana ilişkin uzmanlığı bir arada gerektirmesidir. Adından anlaşıldığı üzere finans ve teknoloji alanlarının kuramsal ve pratik bilgileri bu alanın önemli bileşenleridir. Ancak teknik bir alana ait buluş, yaklaşım veya benzeri bir inovasyonun uygulamaya konulması ve sorunsuz bir şekilde işlemesi, hukuki açıdan içeriğine ve mevcut hukuk sistemindeki kalıplara uygun şekilde formüle edilmesine bağlıdır. Yeni geliştirilmiş çok ileri bir uygulamanın, çok önemli teknik bir gelişmenin içeriğine ve mevcut hukuki kalıplara uygun olmayan şekilde mevzuata girmesi halinde beklenen katkıyı sağlayamaması söz konusu olabilecektir. İşte bugün sizlerin de katkısıyla toplanmış olan kurultayın düzenlenmesindeki amaç, henüz dünya genelinde de tam olarak analiz edilememiş olan fintech alanının ülkemizdeki durumunun finans, iletişim ve bilişim teknolojileri ve hukuki açıdan ele alınarak incelenmesi için temel bir başlangıç noktası oluşturmaktır. Kurultay sonucunda elde edilecek çıktıların avukatlık mesleği, hukuk dünyası, fintech sektörü ve nihayetinde ülkemiz açısından önemli katkılar sağlayacağına inanmaktayız. Bu bağlamda kurultaya ilişkin temel çalışmalar ve kurultayın içeriği hakkında sizlere kısaca bilgi vermek isterim. Öncelikle kurultaya olabildiğince geniş kapsamda katılım sağlanması ve olabildiğince çok paydaşın katkı sağlaması amaçlanmıştır. Bu kapsamda Türkiye'de konuya ilişkin mevcut çalışmalara bakılmış ve önemli pek çok çalışma yapıldığı tespit edilmiştir. Öncelikle komisyonumuza benzer birimleri ve çalışmaları olduğu görülen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği, Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu, Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği ve Türkiye Bilişim Vakfı ile iletişime geçilerek işbirliği önerisinde bulunulmuştur.
Adı geçen kurumların olumlu yaklaşımları üzerine ortak bir iletişim grubunda konu genel hatlarıyla ele alınmıştır. Ardından yine konuya ilişkin çok önemli çalışmaları bulunan Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ile iletişime geçilmiş ve kendileri de desteklerini bildirmişlerdir. Bu aşamadan sonra konuyla ilgili olabilecek 41 kurum ve kuruluşla yazışma yapılarak kurultaya konuşmacı olarak katılma daveti gönderilmiştir. Bu kurum ve kuruluşlar, bakanlıklar, bağlı ilgili ve ilişkili kurumlar, kamusal sermayeli kuruluşlar, finansal işlem aracısı kuruluşlar, meslek birlikleri, kamu yararına çalışan dernekler ve üst birlikleri ile bilgi sistemleri denetimine yetkili kuruluşlardır. Bu kurum ve kuruluşlardan da geri dönüşler alındıktan sonra özel uzmanlıklar ile katkı sağlayabilecek sektörün önde gelen bazı isimlerinden de katkı sağlamaları talep edilerek kurultay oturumları planlanmıştır. Ancak şu hususu da özel olarak belirtmek gerekir ki konunun sadece hukuki açıdan değil, finans ve bilişim teknolojileri açısından da ele alınması gerekliliği nedeniyle oturumlarda olabildiğince bu denge gözetilmeye çalışılmıştır. Kurultayın bahis konusu edilmesi gereken bir başka yönü de stratejik analiz yaklaşımını esas almasıdır. Bu yaklaşım çerçevesinde konuşmacılardan sunumlarının içeriklerini tamamen serbest olarak belirlemeleri, ancak konuşmalarının sonunda 4 cümleyle SWOT analizi temelinde güçlü ve zayıf yönler ile fırsat ve tehditleri belirtmeleri talep edilmiştir. SWOT analizi için esas alınacak perspektif konusu da konuşmacıların kendi tercihlerine bırakılmıştır. Bu kapsamda konuşmacıların ortaya koyacağı SWOT analizi küresel perspektif, ülke perspektifi, belirli bir sektör ya da bir kurum perspektifi ya da kendilerince tercih edilecek herhangi bir perspektiften olabilecektir. Konuşmacılara ayrılan süreler ise ilgili başlıkta konuşma yapacak katılımcı sayısına göre belirlenmiş olup, başlıklara göre 10, 15 ve 20'şer dakikalık konuşma süreleri ayrılmıştır. Oturum başlıklarının belirlenmesi de önemli bir zorluk olmuştur. Zira fintech alanının sınırları ve başlıkları henüz dünya genelinde de kabul görmüş bir çerçeveye oturmuş değildir. Bu bağlamda tarafımızca tercih edilen ayrım konuyu iki ana başlıkta ele almak yönünde olmuştur. İlki blok zinciri ve bağlı teknolojiler, ikincisi ise ödeme hizmetleri ve finans şeklindedir. İlk bölümün alt başlıkları da blok zinciri, kripto varlıklar, NFT ve akıllı sözleşmeler, Metaverse ve DAO'lar şeklindeyken ikinci bölümün alt başlıkları da ödeme hizmetleri sistemleri, açık bankacılık, servis modeli bankacılık, dijital bankacılık, sermaye piyasası uygulamaları ve sigorta uygulamaları şeklindedir. Tabii ki bu başlıklar tarafımızca genel hatları ile konuyu tasnif etme zorunluluğu çerçevesinde oluşturulmuş olup genel geçerlilik iddiası bulunmamaktadır. Daha önce ifade ettiğim üzere fintech alanı halen gelişmeye devam eden ve bu nedenle sınırları da tam olarak çizilemeyen bir alandır.
Diğer taraftan katılımı maksimize edebilmek ve verimliliği artırabilmek açısından kurultayın iki etapta yapılması uygun görülmüştür. Birinci etap Ankara'da, ikinci etap İstanbul'da gerçekleştirilecektir. Böylece hem katılım kolaylaşmış hem süre ve süreç yönetiminde verimli bir sonuç elde edilmiş olacaktır. Öte yandan kurultayın video kaydı alınmakta olup birliğimizin sosyal medya hesaplarında yayınlanması planlanmaktadır. Ayrıca kurultayın tamamlanmasının ardından kurultayda ortaya konulan görüşler ve analizler bir rapor halinde yayınlanacaktır. Bu raporun ilgili tüm kurum, kuruluş, alan ve sektörler açısından önemli bir veri seti sağlayacağı ve sonraki çalışmalar açısından yol gösterici bir metin olacağı ümidiyle destek olan ve katılım sağlayan tüm kurum, kuruluş ve kişilere komisyonumuz adına teşekkürlerimi sunar. Hepinizi saygıyla selamlarım.
Sayın Birlik Başkanım, Ankara Baromuzun değerli başkanı, değerli meslektaşlarım, saygıdeğer katılımcılar, hepinizi Türkiye Barolar Birliği adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Türkiye Barolar Birliği Finansal Teknolojiler Hukuku Komisyonu tarafından organize edilen Fintek Stratejik Analiz Kurultayı'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bilindiği üzere avukatlık mesleği hem önleyici hem de telafi edici yönü olan kamu hizmeti niteliğinde bağımsız olarak ifade edilen serbest bir meslektir. Avukatlığın önleyici yönü daha çok hukuki danışmanlık faaliyetleriyle gerçekleştirilirken, telafi edici yönü belirgin olarak barışçıl çözüm yollarında ve yargı mercileri önünde hak savunuculuğu olarak somutlaşmaktadır. Dolayısıyla yargı mercileri önünde hak savunuculuğu avukatlık mesleğinin önemli bir parçasıdır. Bu faaliyetin yerine getirilebilmesi hukuki bilginin yanı sıra günlük hayata ilişkin bilgi sahibi olmayı da gerektirir. Bu kapsamda insanlar arasında gerçekleşen sosyal, ticari, kültürel ve diğer her türlü etkileşimin avukatlar tarafından bilinmesi, toplumun gerisinde kalınmaması mesleğin ifasında etkinlik açısından son derece önemlidir. Öyle ki yargı mercileri önünde hak savunuculuğunun etkinliği toplumsal ilişkilerdeki teknik ayrıntılara vakıf olunduğu ölçüde artmaktadır. Zira bu ayrıntılar deliller ve ispat vasıtaları gibi hukukun her alanında çok önem taşıyan konularda kilit rol oynamaktadır. Bu durum hukukun sadece belirli bir alanı ile sınırlı kalmamakta, aile hukuku, ticaret hukuku, ceza hukuku gibi hukukun her alanda sonuç doğurabilmektedir. Örneğin aile hukukuna ilişkin davalarda taraflar arasında mobil uygulama kayıtları üzerinden gerçekleşen iletişim içeriği ya da tarafların mobil iletişim cihazlarının baz istasyonu kayıtlarından tespit edilen konum bilgileri kimi zaman taraflar arasındaki kusur dağılımını ya da dava sonucunu belirleyecek önemli deliller sunabilmektedir.
Bir başka örnek ticaret hukukuna ilişkin davalar üzerinden de verilebilir. Bu tür davalarda dava konusuna göre para transferlerine ilişkin ödeme hizmetlerinde üretilen belgeler veya para transferlerine ilişkin açıklamaların ne şekilde yapıldığı, factoring, finansal kiralama, akreditif gibi çok taraflı işlemlerin arka planda işleyişi, takas ve mutabakat sistemlerinin çalışma mantığı gibi ayrıntılar davanın gidişatını etkileyecek önemli deliller ortaya koyabilmektedir. Yine benzer şekilde ceza yargılamasına kimi zaman POS cihazlarının çalışma prensiplerini işaret ettiği maddi vakalar, iştirak, teşebbüs, fikir içtima gibi suçun oluşumu açısından temel teşkil eden kavramların netleşmesini sağlayacak deliller ortaya koyabilmektedir. Konu hukuki danışmanlık açısından ele alındığında da toplumsal gelişmeleri takip etmenin önemi aynı şekilde ortaya çıkmaktadır. Bu durumda avukatlık mesleğinin gereği gibi yerine getirilmesi açısından toplumsal gelişmelerin takip edilmesi ve hayatın her alanında insanların günlük yaşantısındaki değişimlerin bilinmesi bir zorunluluk olarak ortaya çıkmaktadır. Ancak toplumsal değişimlerin takibinin bireysel olarak altından kalkılabilecek bir konu olmadığı da açıktır. İşte bu aşamada avukatlık hizmeti açısından meslek birlikleri olan barolar ve üst meslek birliği olan Türkiye Barolar Birliği olarak bizlere düşen görevler söz konusudur. Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu olarak göreve geldiğimiz günden beri avukatlık mesleğinin etkinliğinin ve verimliliğinin artırılması için toplumsal değişimlerin takibine olabilecek en üst seviyede önem vermekteyiz. Birliğimiz bünyesinde Finansal Teknolojiler Hukuk Komisyonu kurulmuş olması da bu anlayışın bir sonucudur. Zira bir yandan 2008 finansal krizi sonrası dönemde ortaya çıkan kripto paralar ve blok zincirine bağlı teknolojiler, diğer yandan pandemi döneminde artan ödeme hizmetleri ve finans alanındaki teknolojik uygulamalar, kısaca fintech olarak adlandırılan finansal teknolojileri tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de gündelik hayata derinden etki edecek şekilde dahil etmiştir. Dolayısıyla fintech alanı artık toplumsal hayatın önemli bir parçası haline gelmiş, günlük hayatta gerçekleşen insanlar arası etkileşimde göz ardı edilmeyecek bir boyuta ulaşmıştır. Bu durumda konuşmamın girişinde bahsettiğim avukatlık mesleğinin hem önleyici hem de telafi edici faaliyetleri açısından fintech alanına ilişkin gelişmeleri ve değişimleri birliğimiz bünyesinde takip edecek bir komisyon kurularak faaliyetlere başlamıştır. Ancak finansal teknolojiler alanı dünya genelinde de hızlı ve yoğun şekilde toplumsal hayata girmiş olmakla birlikte ilgili hukuki düzenlemelerin geri kaldığı, yasama organlarının gelişmelerin hızına yetişmekte zorlandığı bir alandır. Bunun önemli bir nedeni de geleneksel alanlardan farklı olarak tek bir alanda uzmanlığa değil, hukuk, finans ve teknoloji alanlarındaki uzmanlığa dayanmasıdır. Dolayısıyla yapılacak çalışmaların sayılan alanlardaki uzmanların bir arada çalışmasıyla ortaya konulabilmesi mümkündür.
Türkiye Barolar Birliği Finansal Teknolojiler Hukuk Komisyonu bu tespitlerden hareketle olabilecek en geniş katılımla ve farklı uzmanlıklardaki en çok paydaşla bir stratejik analiz kurultayı düzenlemenin hem avukatlık mesleği hem de hukuk dünyası hem de fintech sektörü açısından en çok fayda sağlayacak başlangıç noktası olacağı fikriyle bu kurultayı düzenlemiş bulunmaktadır. Kurultayımızın hedeflenen amaçlara ulaşması ve ülkemizin de fintech çalışmaları açısından küresel ölçekte ön sıralarda yer almasını sağlayacak çıktılar ortaya koyacağı ümidiyle Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu ve Finansal Teknolojiler Hukuk Komisyonu adına tüm katılımcılara teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli katılımcılar, kıymetli konuklar, ben de hepinizi Türkiye Barolar Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz öncelikle. Dün itibariyle ikinci turunu bitirdiğimiz seçimler neticesinde meclis ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerimizi tamamlamış bulunuyoruz. Seçim sonuçlarımızın ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Gerek ilk tur seçimlerinden sonra, gerekse dün yapılan seçimlerde ve seçimler sonrasında çok sayıda yurttaşımızdan avukatların ve baroların sandık güvenliğinin sağlanmasına için ilişkin yürüttükleri hizmetten dolayı teşekkür telefonları aldım. Bu anlamda demokrasinin ve seçme hakkının kullanılmasında en önemli unsur olan adil ve dürüst bir seçim yürütülmesi yönündeki meslektaşlarımın olağanüstü çabaları nedeniyle sizlerin huzurunda görev yapan tüm meslektaşlarıma ve barolara her şeyden önce bir yurttaş olarak şükranlarımı sunmak istiyorum. Aslında uzun yıllardır örselenen, ekonomik bir kaosa sokularak itibarı düşürülmeye çalışılan savunma makamının temsilcisi olan avukatların varlığının bu ülkede demokrasinin varlığı demek olduğunu, insan haklarının varlığı demek olduğunu belki dün yapılan seçimlerle birlikte tüm kamuoyu tekrar görmüş oldu. Bu kapsamda emek veren, darp, hakaret ve tehdit fiillerine karşı cesurca mücadele eden demokrasi kahramanı avukatların varlığı aslında bu ülkede herkes için çok önemli bir teminat niteliği taşımaktadır. Buna da hep birlikte şahit olduk. Ben tekrar seçim sonuçlarının hepimiz açısından hayırlı olmasını dileyerek başlamak istiyorum. Tabii Türkiye Barolar Birliği'nin ve baroların görevi En başta avukatlık mesleğinin gelişmesine katkı sunmak, mesleğin sorunlarının çözümü için projeler geliştirmek. Bunun yanında yargı bağımsızlığını, hukukun üstünlüğünü, başta adil yargılanma hakkı olmak üzere temel hak ve özgürlüklerin korunmasında, işlevsellik kazanmasında da bir meslek örgütü olarak, kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütü olarak baskı unsuru olmak geliyor. Bugün de bu görevimiz kapsamında çok önemli bir konuyu seçimlerden hemen sonra masaya yatırarak aslında en önemli görevlerimizden birisini yerine getirmiş olmanın gönül rahatlığını yaşıyorum. Kıymetli konuklar, finansal teknolojiler dünya gündeminde olduğu kadar ülkemiz gündeminde de önde gelen konular arasındadır. Bilindiği üzere kısaca fintech olarak adlandırılan finansal teknolojilerin öne çıkan kavramları kripto paralar, kripto varlıklar, blok zinciri, ödeme hizmetleri, açık bankacılık, dijital bankacılık gibi hizmetlerdir. Bu kavramlar finansal işlemler açısından bugüne kadar hiç olmadık ölçüde insan hayatını kolaylaştırıyor. Özellikle finansal işlemlerin gerçekleştirilmesinde getirdikleri hız, kolaylık ve düşük maliyet çok etkileyicidir. Gelinen noktada artık internet bağlantısı olan bir cihazla dünyanın herhangi bir yerinde bulunan bir kişi fiziken bir araya gelmeden dünyanın herhangi bir yerindeki bir finansal kuruluşun müşterisi olabilmekte, istediği işlemleri tamamen elektronik ortamda gerçekleştirebilmektedir. Bu teknolojilerin sağlayabileceği imkanlar geliştiricileri tarafından dahi tam olarak öngörülememekte, gündelik hayatı çok fazla değiştirebilecek potansiyeli olduğu düşünülmektedir. Özellikle kripto varlıklar ile blok zinciri ve bağlı teknolojilerin sunduğu imkanlar, sanayi devrimi gibi insanlık tarihinin önemli dönüm noktaları ile kıyaslanmaktadır. Kripto varlıkların dünya finansal piyasalarının temeli olan parasal sisteme alternatif olup olmadığı tartışılmaktadır. Konuya ilişkin tartışmalarda blok zincirine bağlı dağıtık defter teknolojisi ve merkeziyetsiz otonom kuruluşlar gibi unsurların adalet, vergi ve kamu yönetimi gibi temel toplumsal alanlarda köklü değişiklikler yapabilecek potansiyele sahip olduğu ifade edilmektedir. Günümüzde gelinen aşamada finansal teknolojiler de hem küresel çapta hem de ülkemizde toplumsal hayatın ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Kripto paralar özellikle teknolojik okuryazarlığı yüksek kesimler tarafından benimsenmiş, yeni yatırım araçları olarak döviz ve kıymetli madenler gibi klasik yatırım araçları arasında kendisine yer edinmiştir.
Diğer taraftan ödeme hizmetleri, açık bankacılık, dijital bankacılık gibi kavram ve uygulamalarda finansal sektörün küresel çapta gitgide daha bütünleşik bir hale gelmesini sağlamaktadır. Ayrıca dünya genelindeki nüfus hareketliliğine paralel olarak sermaye hareketliliği ve para aktarımı ihtiyacının karşılanmasında da önemli bir rol üstlenmektedir. Bu açılardan ele alındığında fintech uygulamalarının gerekli ve uygun hukuki altyapı ile desteklenmesi halinde kayıt dışı ekonominin sıfırlanması, vergi kayıp ve kaçaklarının önlenmesi, terörizmin finansmanının ve kara paranın aklanmasının engellenmesi gibi çok iddialı hem küresel hem de ulusal açıdan çok büyük katma değer yaratma potansiyelinin olduğu açıkça görülmektedir. Bununla birlikte bu konularda yapılacak düzenlemelerde mülkiyet hakkı, özel hayatın gizliliği, haberleşme hürriyeti gibi temel hakların, çalışma ve sözleşme hürriyeti, ücrette adalet sağlanması gibi sosyal ve ekonomik hakların kolaylıkla kısıtlanması da söz konusu olabilecektir. Bu nedenle konuya ilişkin yapılacak düzenlemelerde bu hakların gözetilmesi de hukuki bir zorunluluk ve önceliktir. Diğer taraftan dünya genelinde bu teknolojiler hızla toplumsal hayata girmekte olsa da henüz potansiyelleri ve yaratabilecekleri dezavantajlar tam olarak öngörülemediğinden devletler düzenleyici politikalar açısından tedbirli davranmaktadır. Finans sektöründe küresel çapta başı çeken ABD ve AB gibi aktörler temkinli şekilde bir takım düzenlemeler yapmakta ve finansal teknolojilerin sağlam hukuki zemine oturmasını sağlamaya çalışmaktadır. Ülkemizde de dünyadakine benzer biçimde konu temkinli şekilde ele alınmaktadır. Hali hazırda blok zinciri ve bağlı teknolojiler açısından Merkez Bankası'nın az sayıda ikincil düzenlemesi mevcuttur. Kripto varlıklara ilişkin ise bir kanun taslağı geçen yıllarda gündeme gelmiş olmakla birlikte henüz yasal bir düzenlemeye gidilmemiştir. Ödeme hizmetleri ve finans kısmına ilişkin faaliyetler ise daha fazla düzenlemeye konu edilmiştir. Ödeme hizmetlerine ilişkin özel kanun ve bağlı alt düzenlemeler oldukça detaylıdır. Bunun yanı sıra açık bankacılık, servis modeli bankacılık ve dijital bankacılık da önemli ölçüde düzenlenmiş bulunmaktadır. Ancak bu alanların tam anlamıyla değerlendirilebilmesi, artılarının ve eksilerinin gerekli şekilde anlaşılabilmesi ve buna uygun hukuki altyapının oluşturulabilmesi için geniş kapsamlı çalışmalara ihtiyaç bulunmaktadır. Bu bağlamda Fintek Stratejik Analiz Kurultayı'nın çıktılarının avukatlık mesleğinin yanı sıra hukuk dünyasına ve fintech sektörüne önemli katkı sağlayacağı inancındayız.
Bu katkı özellikle avukatlık mesleğinin önleyici hukuk hizmeti ve telafi edici hukuk hizmeti ile mevzuat uyumu açısından belirgin olacaktır. Ayrıca sektörün ihtiyaç duyduğu hukuki altyapı ve insan kaynağı içinde katma değer yaratılmış olacağı inancındayız. Ancak teknolojinin ilerlemesiyle birlikte toplumsal ilişkilerin daha da girifleşmesi, bu ilişkilerin hukuki düzlemde değerlendirilmeleri için hukuk dışındaki diğer alanların uzmanlıklarına olan ihtiyacı da artırmıştır. Bu bağlamda fintech alanının hakkıyla anlaşılabilmesi ve bahis konusu edilen faydaları sağlayabilmesi için hukukun yanı sıra finans ve bilişim alanlarındaki uzmanlarla ortak çalışmalar kapsamında ele alınması tarafımızca bir zorunluluk olarak değerlendirilmektedir. Bu değerlendirmeden hareketle kurultayın olabildiğince geniş kapsamlı ve farklı uzmanlık alanlarına ilişkin paydaşlarla düzenlenmesi zaruri görülmüştür. Bu çerçevede kendi uzmanlık alanlarında katılım sağlayarak hem avukatlık mesleğine hem hukuk dünyasına hem de fintech sektörüne önemli katkı sağlayacağını düşündüğümüz bu kurultayın gerçekleşmesine destek olan kurum, kuruluş ve kişilere teşekkürlerimizi sunmayı bir borç biliyoruz. Bu bağlamda kurultayın hazırlık evresinde desteklerini esirgemeyen Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'ne, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'ne, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne, Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği'ne, Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği'ne, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'na, Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği'ne ve Türkiye Bilişim Vakfı'na Türkiye Barolar Birliği adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Diğer taraftan kurultaya davetimiz üzerine kurumsal katkı sağlayan kamu kurum ve kuruluşları ile özel kişi ve kuruluşlara da Türkiye <clears throat> Barolar Birliği adına teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum efendim. Özür dileyerek bir eksiğim olmasın, uzunca bir konuşmaydı. Kusuruma bakmayın öncelikle. Türkiye'de ilk defa Türkiye Barolar Birliği olarak Finansal Teknolojiler Hukuku Komisyonu'nu kurduk bu dönem. Bu kuruluşa aslında yol veren, bunun için bizleri zorlayan, bunun gerçekten ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğunu bizlere hissettiren komisyonumuzun kıymetli yürütme kurulu üyelerine de ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bizlere de bir ufuk açtılar. Çok da önemli projeleri hayata geçireceklerine en ufak bir kuşkumuz bulunmamakta. Bu kurultayda zaten ne kadar doğru bir iş yaptığımızı herhalde göstermektedir diye düşünüyor. Kendilerine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum efendim.